Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Clash of Clans'ta beşinci inşaatçıyı alacağım. Gördüğünüz gibi elmasım bayağı var. Elmasım iki bin olalı çok zaman geçti. Ben videoya bekletiyordum her zamanki gibi beşinci inşaatçıyı aldığım zamanı. O yüzden almamıştım bilerek. Bayağı da yani şimdi iki bin taşa beşinci inşaatçı alınıyor. Benim iki bin üç yüz elli yedi taşım var. Bir de başarılar da var. Başarılarda da bayağı var. Bakalım şimdi bak. İlk baştan başlayalım şimdi. Kara iksir görevlerini tamamladık. Sezon mücadeleleri görevi var. Onu da aldık. Bunu da aldık. Oğlum o kadar çok elmasım oldu. Bak daha belediye binam on birinci seviye olmadı ama bir sürü de kartal topu yok etmişim. Cehennem kulesi tamam. Üf, ne biçim elmasım oldu be. Sosyalde de bir şey var. Süleyman Çakır bu kim oğlum?
Çakırım ben, Çakır.
Neyse arkadaş olarak ekleyelim. Bir şey daha var. Bir tane daha. Heh. Bir tane daha başarı varmış. Oğlum depo ne ara doldu? Depoda biraz yedi milyonlarda bir iksirim vardı. Bir iksire bastık. Ne biçim doldurduk. Neyse. Laboratuvar boştaysa eğer şunları bir en pahalısı klon. Ver. En pahalıya veriyorum ki arkadaşlar bitsin hemen. beşinci inşaatçıyı alalım arkadaşlar. Videomuzun konusu çok bekletmeyelim. Şimdi bak bütün köşelerde olan nereye koyacağım ben bunu? Evet, beşinci inşaatçımız hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. Şimdi beş tane inşaatçım varken hızlıca şurayı bir temizleyeyim. Bu gizemli nesne neymiş lan? iki tane var bak. Birini alacağım. Bakalım ne çıkacak. Oo, dokuz taş. Bir tane daha geldi bak. Bunu da kaldıralım. Yine dokuz taş çıktı. Bu gizemli nesnelerden hep elmas çıkıyor. Ben diğer gizemli nesneyi de kaldıracağım. Ne hali varsa görsün bana ne. Ve ben bu sonuçları da arkadaşlar videoya beklettim. Şimdi ödüllerimizi toplayalım. Normalde hep taş toplardım. Bu sefer ne toplarsam yine taş toplayayım. Bir işe yarar belki. Taşı alacağım. Altını alacağım. Ama dur bir. Altın almadan önce belki depo dolarsa diye bir şeyler yükseltelim. En pahalılarını yükselteceğim bak. Büyücü kulesini yükselteceğim. Evet şimdi alabiliriz. Yok bunu değil. Bunu, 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 bunu. Ödülleri topla. Sonra ekstra bir tane daha alıyor. Şimdi bana demeyin yüz tane taşı niye almadın diye. Sormayın, bir şey olmaz. Zaten beşinci inşaatçı aldım. Artık taş pek işe yaramaz. Şunları alırım genellikle. Taşlarla mesela bunları alırım. O da belki yani şu ürünleri alırım. Kitapları falan alırım. Yani orada kitap bir yüz taş vardı. Bir de kitap vardı. Ama burada kitap yüz taştan daha pahalı. O yüzden kitap almam daha mantıklı oldu. Ürün de aynı şekilde. Onların ha hazineye.
E şimdi boşa gitti. Neyse aman. Şunu da yükselt. En pahalıları. Şunu arkadaşlar hepsi dolunca hepsini birden harcayacağım. Öyle daha zevkli oluyor. İki tane de boşta inşaatçımız var. Neye bastırsam? Şimdi iksir harcayacak bir şey yok. İksir şunların hepsini yükselttim zaten. Dur bir bakalım şuradan. İksir harcayacak. Ha duvar. Duvarları unuttuk lan. Dur duvarları yükselteyim. Videomuzun şerefine şu iksirleri kullansam mı ki? Kullanacağım ya. Oo bak çok güçsüz lan. Bu ne oğlum? on beş kupa veriyor. Valla hiç değmez ha. Normalde saldırırdım da şimdi o kadar iksir miksir bastık. Boşa gitmesin. Bak bu olur. Bu bunun da ganimeti çok az be. Aman neyse. Sonuçta üç yıldız alırım. otuz üç kupa da gayet iyi. Yani saldıracağım ben buna. Nereden saldırsak? Aşağıdan saldıracağım. Aşağıda daha çok savunma var. Direkt güçlü yerden saldırın ki arkadaşlar. En güçlü savunmalar gittikten sonra artık geriye bir şey kalmıyor. Bir şey yapamıyorlar. Bas şuraya. Şimdi hepsi goleme yöneldi. Lan dışarı çıkmayın. Lütfen dışarı çıkmayın. Ha. Dışarı çıkmayın. Lan bombalar dışarı çıktı. Arkadaşlar çok berbat bir şekilde saldırdım ya. Valla P K'nın biri gitti. Çok kötü oldu ya. Lan bari iki yıldız alsaydık.
Oo, güzel köymüş ha. Arkadaşlar ordu güçlendirme ve kahraman güçlendirme iksirlerini bastım. Daha güçlü olalım, videoda daha güzel oynayayım. Daha güzel köymüş. Nereden saldırsam? Alt taraftan saldıracağım ama şu heh, tam bura bak. Bura gayet iyi. Oğlum bir mal mısınız? Ben öfkeyi nereye attım? Buna nereye gidiyor ya? Ha, okçu kraliçe sağ ol. Onlarınki. Öfkeyi kullanmıyorum. Öfkeyi ortaya dalarken kullanacağım. Ama ortaya dalmıyorlar ki. Neyse bari boşa gitmesin, şuraya atayım diyecektim. İyi ki atmadım ha. Son saniyede vazgeçtim. Valkürleri atacaktım. Benim okçu kraliçe ha burada. Bak okçu kraliçe tek başına neler neler yaptı bak. Lan ne olur ortaya dalın lütfen ya. La yül ya lütfen ortaya dalın ya. Neyse şunu atayım şuraya. Bunların ortaya dalacağı falan yok. İnşallah aldık ya. Şu Pekka yardıma gelse diyeceğim de o da onun işi uzun.
Evet, aldık üç yıldız. Ya var ya, şu etraftaki çel çöp hepsini temizleyince, böyle bir tıraş edince köy çok temiz gözüküyor. Çok güzel gözüküyor. Bu ne? Bu ne la? Bu ne oğlum? Ama bu nasıl bir şeymiş, bir oynayalım. Şimdi ortaya tank görevi görecek bir karakter atabilir miyim? Hayır. Atamayız. Şimdi şu belediyeyi alsak. Ya ben bilmiyorum ki bunu ben nasıl oynayacağım ya. Şunu bir at. Sonra şunları şöyle koy. Lan buna işlemiyor mu büyü? Arkadaşlar buna büyü işlemiyormuş. Lan şunları at. Her tarafa attım vallahi. <laughs> Allah ne verdiyse. Biraz geç oldu ama olsun. Oo, Barbar Kral, ha, Haaland. Şu Haaland oyuna eklendi mi? Ne oldu? Bir şey oldu bu Haaland kostümü. Zaten etkinlik de ona ona özel bir etkinlik. Oğlum bu nasıl okçu kraliçe lan? Ha, top atıyor. Oğlum bunun özel gücü ne? Neyse at bir. Ha, şifacı çağırıyor. Bir de görünmez oldu. Lan fullledik. Uy, anam babam be. O büyük koruyucu ne yaptı öyle ya? Sadece bu kaldı. İyi la, kolaymış. En azından tekli değil ha. Tekli olsaydı şimdi bu ejderha bitmişti. Hadi lan, bir kere daha vursaydı iyiydi ya. Bir iksiri azaltmamız lazım. Onun için her türlü şunu bir yükseltelim. En pahalı savunma hangisi? Bir Otto'nun karakolu üç milyon. Otto'nun karakolunu yükselteceğim ben.
Çünkü altının iksirinin azalması lazım. Depo dolmuş. Şunu da hızlandır. Ya bir de ben şey sanıyordum. Bak şimdi belediye binamı yükselttim tamam. Savunmaların hepsini bir seviye yükselttim. Ben hepsi tamam sanıyorum. Meğersem şu büyücü kulesi, okçu kulesi, top falan yani bunlar iki seviye yükseliyormuş. Bomba kuleleri de iki seviye yükseldi. Ben onları ilk baştan anladıydım zaten iki seviye olduğunu. Böyle yükseltecek bir şey arıyordum. Ne yükseltsem ne yükseltsem diye. Şöyle bir basayım dedim. Baktım ki hepsi hala yükselebiliyormuş. Yani okçu kuleleri falan hala yükseliyormuş. Yani iki seviye yükseliyormuş bu belediye binasında. Yani o yüzden biraz geç yükseliyor belediye binam. Fark ettiğim iyi oldu. Yoksa savunmaları fullemeden belediye binasını yükseltecektim. Öyle de iyi olmazdı, kötü olurdu. Havanla hava savunması bir kere yükseldiler. Sonra işte tuzakları falan yükselteceğim. Hazır bari böyle olmuşken bir de hangisini yükseltsem? Barbar Kralı yükselteyim bir de ya. kırk bin kara iksir verelim buraya. Bu arada arkadaşlar klana gelmeyi de unutmayın. Golden Lions. Eğer bulamazsanız burada zaten klanın I D'si var, etiketi. Artık ne deniyorsa artık yani var o. Bakın oradan. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.